Merhaba arkadaşlar, Aziz dizisine hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bu tür videoların olması için izlemede kalın ki sizlere yepyeni bölümler takdim edeyim. İyi izlemeler. Kenan Piyar'ın evine geliyor ve Piyar'la sohbet ediyor. Piyar diyor ki sen ne yapıyordun sınırda ve sen sınıra neden gittin? Kenan da diyor ki ben sınıra Maksude ile Mustafa kaçacaktı bu gece. Onun için yemekte tayin etmiştiler ki hepsi bir yerde olsunlar. Sonra Aziz de onlara yardım etsin kaçsınlar diye. Ve Kenan böyle konuşuyor ama hiç Piyar inanmıyor ve o sırada Kenan diyor ki ben senin için elimi kana buladım. Ben bugün Mustafa'yı vurdum. Piyar Bey, sen bana inan vallahi billahi. Arkadaşlar izlemede kalın.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.